Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Bugün Osmaniye merkezde depremin onuncu günü. on gün önce tüm Türkiye'ye yasa büründü. on ilimizde ciddi anlamda hiç daha yaşamadığımız bir depremi yaşadık. on gündür hiçbir sosyal medya hesabımdan hiçbir paylaşım yapmadım. Geldiğimiz süreci sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Öncelikle Osmaniye'mizde son durum olarak şu ana kadar sevgili dostlar dokuz yüz doksan bir can kaybı oldu. iki bin altı yüz altı kişi yaralandı. Şu ana kadar otuz iki bin elli sekiz bina kontrol edildi. on dokuz bin yedi yüz on sekiz bina hasarsız, yedi bin dört yüz yetmiş yedi bina hasarlı, iki yüz yetmiş altı bina acil yıkılacak olarak tespit edildi. on yedi noktada çadır kent kurulmuş olup çadır kentte on dokuz bin dokuz yüz yetmiş dört kişi kalmaktadır. Geldiğimiz süreçte altı yüz on bin dört yüz yetmiş beş kişi sıcak yemek verilmektedir. Evet, sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Daha önceki paylaşımımda, deprem öncesi paylaşımımda şunu ifade etmiştim. Bu hayatta insanoğluna iki şey kalır öldükten sonra. Bir güzel anılmak, bir kötü anılmak. Bu hayatta insanoğlunu sadece yaşadığı zaman süreci içerisinde yapmış olduğu iyi veya kötü şeyler kalır demiştik. Sonuçta ölümlü dünyadayız. Gerçekten ölümlü dünyadayız. Mülk Allah'ındır, başka kimsenin değil. Şu an bulunduğumuz yer çarşı merkezi, bizim çiçek iş merkezinin önündeyiz. Binamızı şöyle yakından göstermek istiyorum. Yaşadığımız depremdeki olayları sizlere aktaracağım. Bir de öbür taraftan alacağız. Şu anda ekranda taşıdığımız bina bizim kafe ve radyomuzun olduğu bölüm. Çok şükür kolonlarımızda bir şey yok arkadaşlar. Yaşadığımız bu süreci paylaşacağız. Şu gördüğümüz bina yıkılacak. Yıkım kararı alındı. Hemen yan taraftaki bina yıkım kararı alındı. Şu an eşyalarını taşıyan, binada oturan sakinler var. Ee, öncesinde radyomuzda son süreci, depremden sonra yaşadığımız süreci sizlerle paylaşırken gönlümden geçen, sizlerle paylaşmak istediğim, yaşadığım olay var. Ee, iş yerimize doğru ilerleyelim. Allah'ımıza ne kadar şükretsek az, o kadar yakınlarımızı kaybettik ki arkadaşlar. Binamızın girişi, çok şükür kolonlarımız sağlam. Yetkililer geldi, inceleme yaptılar.
Hafif kusur olarak rapor tuttular. Ee, birlikte ilerleyelim. iki bin on üç yılından bugüne bu binadayım arkadaşlar. İşte geldiğimiz süreç. Sözün bittiği yerdeyiz. Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Bura iş merkezimizin bay ve bayan lavabosu arkadaşlar. Hal bu, görüntü bu. Bura yan taraf komşumuz. Yani komple karşı duvar ciddi anlamda zarar görmüş. Ya bu binada Allah'a hamdolsun tek şükrettiğimiz konu, efendim bir can kaybı yaşamadık. Gerçekten bir can kaybı yaşamadık. Osmaniye'de ve on ilde, ilçelerde depremde zarar gören, can kaybı olan il ve ilçelerde, köylerimizde hayat durdu arkadaşlar. Onu ifade edeyim. altı Şubat gecesi ömrü hayatımızda yaşamadığımız, sevgili takipçilerim, Allah'tan gelen bir afeti yaşadık. Her ne kadar çok mal kaybımız olsa da canımız sağ. Bunun şükrü içerisindeyiz. Burası benim radyo ofisinin olduğu bölüm arkadaşlar. Şimdi burada da özel detaylara gireceğiz. Gönlümden sizlere aktarmak istediğim konular var. Evet, gördüğünüz gibi karşı yan bitişik nizam ofis bu tarafa gelmiş. Biz iki o tarafa gitmiş. Hiçbir cihazımız kullanılmaz halde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle müdüriyete geldiğimizde kıymetli dostlarım, bura benim müdüriyetim. Çalışma yaptığım yer. İşte gelen müşterilerimizi ağırladığımız, burada işte çalışmalarımızı yürüttüğümüz müdüriyetimiz. Hiçbir şey kalmamış. Her taraf dekor mekor. Hiçbir şey, yani bilmiyorum kullanılır mı kullanmaz mı? Şunu ifade edeyim değerli dostlarım. Şimdi hal bu, görüyorsunuz. Net Mehmet? Benim babam rahatsızdı. Daha önce de paylaşımımda ifade etmiştim, Alzheimer hastası. Son bir yıldır bir hayli sıkıntı yaşamaktayız. Depremin olduğu gün pazar akşamıydı. altı Şubat arkadaşlar.
Babamın bir de yanında sürekli kalan, ilgilenen bir ablamız vardı. Pazar günleri kendisi tatil olduğu için ben kalıyordum. Bizim aile apartmanımız var. Çok şükür aile apartmanımızda sorun yok. İkinci katta babam oturur. Üçüncü katta da ben otururum. Üçüncü katta çocuklar vardı. Ben babamın yanındaydım o gün. Depremin olduğu zamanı yaşarken şunu anlatmak istiyorum. Şimdi deprem başladı. Ben kalktım. Durmuyor deprem. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz Osmaniye'de. Daha doğrusu diğer illerde. İlk defa, daha önce bir tecrübemiz yok. Allah da bir daha ülkemize yaşatmasın diyorum. E, sallandı, sallandı, sallandı. Artık dedim yani sözün bittiği yerdeyiz. Yani bina kepecek. Bu arada babamın odasına gittim. Babamı kaldırıp dışarı çıkartacağım. E, yukarıda evlatlarım var. E, evlatlarımı nasıl alacağım? Yani bir çaresizlik içerisinde bir o an öyle bir dünya yaşadık. Gerçekten hiçbir şey yapamadık. Bu arada babamın evinin e, giriş bölümünde konsol var. Büyük konsol, camlı. O düştü, kırıldı. Avizeler düştü. E, elektrik gitti. Hayat durdu. Çocuklar yukarıdan geldi deprem esnasında baba diye. Neyse babamızı aldık. Aşağı indik. Sevgili dostlar. Ee, çok şükür hepimiz indik. Bir sıkıntı olmadı. Aşağı indiğimizde mahalle komple aşağı inmişti. Karşı komşumuz Nurgül abla ağlıyordu. Ben de ne oldu yenge, bir sıkıntı mı var diye sorduğumda Salı Pazarı yolu istikametinde bacımın evi var. Evi yıkılmış üstüne deyince aynı istikamette benim eşimin annesi oturuyor. Eşim bu arada ağlamaya başladı. Annesine ulaşamıyoruz. Arabaya bindik. O arada bir deprem daha yaşadık arabada. Asıl Osmaniye Merkez Salı Pazarı yolu olarak adlandırdığımız bölümde ciddi anlamda hasar ve yıkılan binalar var. İşte o oraya girdiğimde şunu anlatmaya çalışıyorum. Yağmur yağıyor. Sabaha karşı bir bina yıkılmış. Benim yaşlarda bir arkadaş enkazın üzerinde feryadı figan yakıyor. Ailem burada, Allah rızası için yardım eden kimse yok mu diyor. Arabayla durdum. Yani o an için anlatamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani enkaza ne yapabiliriz? Elimizde hiçbir şey yok. Kaldıramayız da. Yani orada bir hayli durdum arkadaşlar. Yani depremi anlatamayız. Yaşadığımız olay o kadar sıkıntılı bir olay ki Allah ülkemize, milletimize bir daha böyle bir acı yaşatmaz diyorum inşallah. Yaşatmasın diyorum. Çok eşimizi, dostumuzu kaybettik arkadaşlar. Gerçekten çok eşimizi, dostumuzu kaybettik. Kafe bölümüne doğru ilerleyeceğiz. Stüdyomuz bura. Cihazlarımızı aldık.
Stüdyoda çok bir hasar yok. Cihazlarımızın tamamını aldık dedik. Yani şu an e, şu durumda anlayamadığım nokta şu arkadaşlar. İnsanlar hala evlere giriyor, hırsızlık yapıyor. Ya bu nasıl bir vicdan? Bu nasıl bir insanlık? Adamın evi gitmiş. Bak bizim ofis yerle bir olmuş. Gelip buradan cihazlarımızı çalmaya geliyorlar. Bu nasıl bir anlayış? Ne olduk? Nereye geldik arkadaşlar? Ölüm var ya. Ölüm hak, başka bir şey yok. Bu hayatta ne bir paramız bizde gelir, ne de bir efendim e, biriktirdiğimiz tarlamız, bağımız, bahçemiz bizlerle gelir. Yani Allah bir beden vermiş bu bedeni. Bu bedeni sadece toprağa koyarsın biter. Sadece insana emeli kalır arkadaşlar. Bu hayatta yaptığı iyilik ve kötülük kalır. Başka da hiçbir şey kalmaz. Bulunduğumuz yer kafemiz arkadaşlar. Kafemiz bir tarafı komple baştan sona kadar tamamı aşağı deprem esnasında yıkılmış arkadaşlar. Ee, bir hayli hasar var her tarafta, şöyle göstereyim. Yani bura bu şekilde. Yani hiçbir yer iş yerimizin dekor anlamında bir yeri kalmamış. Arka tarafı şöyle göstereyim. Komple yıkılmış. Yine de acil olanları topladık arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, bu videoyu yapmamın sebebi sizlere duygu sömürüsü veya destek isteme gibi bir düşüncem yok. Onu ifade edeyim. Ee, Salı Pazarı yolu ciddi anlamda sıkıntı yaşayan mahallelerimiz arasında arkadaşlar. Orada benim binam vardı. Ee, yeğenim oturuyordu. Çok şükür sağ selim çıktı ama bina kullanılmaz halde arkadaşlar. Onu da ifade edeyim. Ciddi anlamda mal zarar anlamında kayıplarımız çok fazla kendi adıma. Hiçbir zaman isyan etmiyorum. Hiçbir zaman isyan etmiyorum. Kurban olayım Allah'a. Şu an canımız sağ. Rabbim verdi, Rabbim aldı. Allah'tan başka kimseden istemeyeceğiz arkadaşlar. Allah'ın muhasebesinde sınır yok. Dürüst olduğumuz sürece, mücadele ettiğimiz sürece Allah benden isteyin ben veririm diyor. Biz tekrardan Allah'tan isteyeceğiz. Son olarak da güvercinleri merak ediyorsunuz. Bu bina deprem olduğu günden bugüne on gündür ilk günden beri çıkıp yem atıyorum kuşlarıma. Yani korkuyoruz da işin aslı. Tedirginiz ama onlar da hayvan, onlar da can taşıyor. İlk günden beri atıyoruz. Çok şükür yetkililer geldi. Hafif hasar diye kolonlarımızda bir sıkıntı yok diye söyledikleri takdirde şu an E-Devlet'ten de baktığımızda hafif kusur olarak binamız görünmekte. Değerli Bina Yönetim Kurulu Başkanımız da bizzat yakinen görüşüyorum. Dayı yeğen ilişkimiz var zaten sevgili Hasan Çiçek abimizle. Muhammed kardeşim, çok şükür ne Adana'da ne Osmaniye'de yapmış olduğumuz binalarda en ufak bir sorun yaşamadık. Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Çiçek İşhanı Osmaniye olarak da ne gerekiyorsa en kısa zamanda bütün tadilatların en güzel şekilde yapılarak tekrardan o iş merkezini hayata girdireceğimizle ilgili yaklaşımda bulundu. Bu da beni çok mutlu etti. Ayrıca binanın yöneticisiyim arkadaşlar. Kısmet olursa önümüzdeki günlerde, bugüne kadar bir paylaşım yapmadık. Önümüzdeki günlerde artık üç ay mı olur, dört ay mı olur? Şu bir ülkemiz ayağa kalksın. Ciddi anlamda kayıplarımız var. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Çok yakın dostlarımı kaybettim. Ailece görüştüğüm insanları kaybettim. Yakın olarak dayımı kaybettim. Enkaz altında kaldı. İsmail Üstüner, kıymet verdiğim abim. Ailesiyle beraber kaybettik kendisini. Çok kayda değer, güzel bir insandı. Ee, bizzat cenazesine gittim. İnan ki dayanamadım. Hüngür hüngür ağladım arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum. İşte İsmail abimizi, eşini ve çocuklarını yan yana defnettik. Ee, Adem Hurma hocam, bir sene yöneticiliğini yaptım futbolda, Bal Ligi'nde. Ee, Adem Hurma Osmaniye'nin aslen yerlisidir. Ailesiyle beraber kaybettik. Kuşçu camiasından dayımoğlu Bülent abimizi aynı binada kaybettik. Ee, yine Kuşçu camiasından değerli avukat Kaan Gürbüz arkadaşımızı kaybetmenin üzüntüsünü sizlerle yaşamaktayız. Ee, yine kaybettiğimiz çok kuşçu arkadaşlarımız var. Bir konuda da hakkımı helal etmeyeceğim insanlar var. Şu anda hobi olarak yaptığım güvercin kümesimizdeyiz. Buradan çok videomuz oldu sizlere. Çok şükür kümesimizde bir sıkıntı yok sevgili dostlar. Sadece şu büyük kapı, büyük kapı deprem esnasında deprem esnasında raylardan çıkmış, yere düşmüş, altına bir karışmacı kuşumuz, keşbirimiz arkadaşlar can vermiş, ölmüş. Bunun üzüntüsünü de sizlerle paylaşıyorum. Aksi takdirde kümeste de hiçbir sorun, sıkıntı yok. Burada hakkımı helal etmeyeceğim kişiler kim? otuz yıldır yaptığım bu sevgi, bu kuşçuluk Hep severek yaptım. İlk defa bu kuşçuluktan nefret etmemin olayını sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Ne için nefret ettim? Efendim on il, ilçeler, köylerimizde resmen can pazarı yaşandı. Osmaniye'miz dolmak üzere. Bu can pazarında bu işi yapan arkadaşlarımızın evleri yıkıldı. Kuşları sahipsiz kaldı, kümessiz kaldı. Depremin ilk gününden bugüne hal, bugün olmuş on gündür. İlk gününden on gündür. Mahallemde de gördüm. Dama çıkıp bu kadar insanlar evi gitmiş, ailesi gitmiş, sevdiklerini kaybetmiş, çocuklarını kaybetmiş ama hala kuş tutmak için gelen kuşa yem atıp gelen kuşa kuş kaldıran insanlara hakkımı helal etmiyorum. Hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum. Yani ilk defa bu konudan dolayı bu kuşçuluktan nefret ettim. Bak samimiyetimle söylüyorum. Nefret ettim arkadaşlar. Yani ateş düştüğü yeri yakmaması lazım. Bu ülke bizim. Türkiye bizim. Biz Müslümanız. Allah ne emrediyor bize? Acımızı sarmamız lazım. Bugün Ahmet'in canı yanmış olabilir. Yarın benimki yanar. Biz Ahmet'e bakmazsak, onun acısını sarmazsak, onun acısını paylaşmazsak yarın bir gün Ahmet de bizim acımızı sarmaz. Sadece ateş düştüğü yeri yakmaması lazım. Tüm dünya ayağa kalktı. Bütün dışarı ülkelerden AFAD ekipleri geldi. Yardımcı oldu. Can pazarı yaşanıp insanlar enkaz altından çıkartılmaya çalışırken bu kuş nedir ya? İlk gününden bugüne damda gelen kuşa kuş kaldıran, gelen kuşa yem atan insanları gördükçe bu kuşçuluktan nefret ettim arkadaşlar. Ben ne yaptım? İlk gün çıktım, kapıların hepsini açtım bak. Hepsi açık kapıların. Bak ora açık, bura açık, bura açık. Tamamı açık. Hepsini karıştırdım. Geliyorum. Bir öğün yem atıyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Her gün bir defa çıkıyorum. beş dakikada yem atıp çocuklarımın psikolojisi iyi değil. Ailemin psikolojisi iyi değil. Yakın dostlarımın psikolojisi iyi değil. Böylece depremi de on gündür geldiğimiz süreci sizlerle paylaşmayı arzu ettim. Çok cenazelere katıldım. Hiçbir paylaşım yapmadım. Ben şey de sevmiyorum arkadaşlar. İşte bu can pazarı yaşanırken işte video atan arkadaşlara saygı duyuyorum. Ulusal medyayı tebrik ediyorum. Çok güzel yürüttü bu işi zaten kendisi. E, hala yürütmeye devam ediyor. Ülkemiz tek yürek oldu. Rabbim diyorum bir daha yaşatmaz inşallah.
Böyle bir depremi. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri çok seviyorum. Biraz ara vereceğiz yayınlarımıza. Şöyle normale döndüğümüzde inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın.